Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P K X D'ye gelen
Arkadaşlar. Birlikte yeni şeyleri.
yeni şeyleri gösteririz. Ee, ve ilk önce mağazadan gösterelim arkadaşlar.
Evet.
Biraz hızlı oldu giriş part. Bakın, süt evi bu arada paralı. Ben baktım. Şekerli sağlık dostlar. Bunları onuncu seviye olunca altınlar da al-, alınan meslekler gibi alıyorsunuz arkadaşlar. Yeni gelen böyle bir sadık dost oyuncağı varmış. Ben papyon sanmıştım. Ee, mesela böyle sonra da Brezilya dansı var. Oyun oynuyoruz. Erkek ördek paketi geri geldi. Alanlar alabilir arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Burada bir şey yok arkadaşlar. Hayvanlar da var ama. Hayvanlara girelim. Tatlı paketi gelmiş. Sonra kusursuz ve ürkütücü kara kedi. Kalpli süslü fare dostu. Ee, evet. Onun dışında pek bir şey yok. Ta. Bu ne arkadaşlar? Bu gelmiş. Alın bence.
Hangi?
Paralı ama.
Peki.
on dört T L. Arkadaşlar sevindim biraz. Evet. Şimdi yeni gelen hayvanlar bende var. Onları puanlayacağım.
Yine paraleldi ya.
Vanilya. Vanilya ayıcık. Vanilya ayıcık bence çok güzel ve tatlı ve bana çok uyuyor. Beyaz. O yüzden ben buna on veriyorum. Şimdi çikolata ayıcığa geçeceğim. Biraz oyun kasıyor, kusura bakmayın. Şimdi çikolata olan nerede? Burada. Çikolata ayıcık. Bu da çok tatlı. Vanilyaya çok uyuyor bence. Buna da on üzerinden ee, dokuz mu versem? dokuz, dokuz, dokuz. on üzerinden dokuz. Ve büyümüş hallerini göstereyim sizlere. Yumurtası bu. Zaten gördünüz. Yumurtası böyle.
Dondurma. Böyle. Şimdi de onların büyümüş hallerini göstereceğim. Bu petleri yanınızda çıkarırsanız sürekli takas atıyorlar arkadaşlar. Ben çıkardım ama bir şey olmaz. Hmm, neredeydi onlar? Arkadaşlar neredeydi onlar? Bakacağım be. Hmm, bulamadım ki. Arkadaşlar bekleyin biraz, bulacağım. Heh, buldum. Buldum arkadaşlar. Anca buldum. Şimdi bu çikolata arkadaşlar. Ben de var şu an yanımda mesela. Bu büyüyünce böyle olacak. Mesela bu sizde var diyelim. Böyle oluyor. Bu sizde var diyelim. Çok zor çıkıyor. Böyle oluyor. Ama nedense vanilyayı koymamışlar buraya arkadaşlar. Şimdi böyle evi göremeyenler için evi gösterelim. Gösterelim. Evi alamayan çoğu kişi var. Onun için evi merak edenler bakabilir. Biri takas attı. Hemen kabul edelim.
Niye?
Uf, reddetti.
Ben kaç para oldu?
Bakayım.
Ben
Bakayım.
ne ne
Arkadaşlar ev üç katlı, ben bakmıştım.
İkinci seviye. İkinci seviye. Bir tane daha para.
Böyle burası garaj gibi bir yer.
elli para verildi. Şu elli bir. Kaç para bu? Nice.
Şöyle arkadaşlar. Sonra buna böyle inek temalı.
Tane.
Tabii balkonu çıkarmıyorlar. İnelim aşağı. Ev böyleydi. Arkadaşlar yeni gelen dansı istiyorsanız alabilirsiniz. Ee, ben görmedim. O yüzden şimdi kardeşime ışınlanıp geliyorum. Işınlanıyorum. Orada bekliyorsun değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar iki dakika ışınlanalım. Bu benim takas hesabım arkadaşlar. Ondan oynuyor.
Nerede? Nerede var?
Atabilirsiniz.
Nerede var şey? Nokta.
Yumurta mı? Orada yukarıda. Ama onuncu seviye olmam lazım.
Tamam da nerede?
Orada değil mi? Bak orada değil mi?
Bana.
Orada değil mi?
Yok.
Bakarız ona ya.
Yok.
Yok mu? Arkadaşlar iki dakika. Arkadaşlar iki dakika bir sorun yaşadık da.
Arkadaşlar bu arada takas hesabına pet vermek için adınızı kodunuzu yazabilirsiniz. Takas hesabına pet, bana hediye ettiğiniz petleri alıp kendi hesabınıza veriyoruz. Tamam, göster bakayım yeni dansı. Neydi? Yeni dans dans. Altta altta. Hı, orada bak. Böyle arkadaşlar almak isteyen alabilir.
Ben şey dansını kullanacağım bu.
O dans değil ki.
Ben bunu kullanacağım ama.
Tamam. Tatlı paketi falan gelmişti arkadaşlar. Çikolata ayıcık şu anda benim.
Vay ben gidiyorum.
Bir de arkadaşlar vanilya vardı. Onu zaten puanlamıştık herhalde. Hatırlamıyorum çok. Görev şey gelmiş.
Hmm. Hmm.
Evet. Yumurtaları da böyle zaten görmüştük. Yine yiyecek yumurtası ama bu daha güzel bence.
Bakayım.
Şöyle göstereyim. Bak böyle var ya, yanında duruyor.
Dur. Yoksa yok.
Hayır bak burada. Bak bak o burada burada orada değil. Burada.
Yok.
Yanında duruyorum, görmüyor musun?
Görmüyor.
Arkadaşlar evet arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.